Kanat Sevenler kanalından herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün geldik, bir bakacağız. Artık bu Hintlerimizin isimlerini de koyacağız artık. Bir kardeşimiz çok güzel isimler bulmuş. Ee, onun ismini de söyleyeceğiz tabi. Şimdi başlayalım, bir tavuklarımızı çıkartalım. Gelin bakalım. Evet. Tavuklarımıza makarna getirdik. Maşallah. Şimdi civcivlerimizi de bir çıkartalım. Gel. Maşallah. Sarıkız. Arkadaşlar isim önerisinde bulunan bütün takipçilerimize çok teşekkür ederiz. Bir kardeşimizin ee, ismini tavuklara koyduğu isimleri beğendik. Şimdi Ramazan kardeşimiz çok güzel isimler bulmuş. Prenses ve Nazlıcan. Şimdi o küçük olan, daha yumurtlamayan sağ tarafta olan tavuğumuza Nazlıcan diyeceğiz arkadaşlar. Ah, şu anda sağ tarafta olan tavuğumuza da Prenses diyeceğiz. Evet, sarı kız çıldırdı. Sarı kız, akıllı ol. Evet, Nazlıcan ve Prenses <laughs> yağmadan mal kaçırır gibi makarnaları yiyorlar arkadaşlar.
Evet. Prenses, ismini beğendin mi? Bir teşekkür et bakalım. Sarı kız, akıllı ol. Karışma. Evet, prensesin ayağında da kelepçe var arkadaşlar. O kelepçeyi de çıkartacağız inşallah. Nazlıcan hunharca götürüyor makarnaları. Evet. Ali Asaf, ne yapıyorsun oğlum? Sen de mi yiyeceksin makarnadan? Hayır hayır hayır, olmaz. Olmaz. Onlar tavukların. Tavukların yediğini görünce o da nasiplenmek istedi. <laughs> Gel böyle oğlum, gel böyle. Evet, civcivlerimiz de Nazlıcan hala doymadı makarnaya. Ama sarı kızdan çok korkuyor. Oğlum ne ne yapıyorsun? Dur bir rahat bırak. Tamam. Evet. Şimdi bir kümeslere bakacağız arkadaşlar. Bakalım kümeslerde durum ne? Evet, üç tane yumurtamız var. üç adet yumurtamız var. Yemlerimiz azalmış. Suyumuz var. Evet. Yani bir de bir civcivlerin kümesine girelim. Evet, civcivler sularını bitirmişler arkadaşlar. Artık bu suluk yetmiyor. Ben onlara da artık büyük bir şey koyacağım. Bakın sularını bitirmişler. Ya da dökülmüş, bilmiyorum. Onlara da artık büyük bir şey de koyacağım sularını. Bunu çıkartacağım buradan. Gel.
Arkadaşlar isimler çok güzel uydu. Karakterlerine de uygun. Nazlıcan çok ürkek. Evet, Nazlıcan ve Prenses şu anda idman yapıyor sanki. Gelin kuzularım, gelin. Gelin bakalım. Maşallah. Arkadaşlar her geçen gün büyüyor civcivlerimiz de. Makarnayı çok sevdiler. Hele bu ikisi. Gel. Gelin kuzularım. Arkadaşlar bu arada ağaçlar tomurcuklanmaya başlamış. İnşallah açmazlar. Çünkü açarlarsa onların işi biter. Uyuyun hele ağaçlar. Yavrularım hele kış. Nazlıcan. Yavrum. Sen ne zaman yumurtlayacaksın? Prenses maşallah başladı. Sen de bir an evvel başlaman lazım. Evet, Nazlıcan horoza yaklaşıyor arkadaşlar. Jilet kuru yapmaya başlamış Nazlıcan'a. Demek ki Nazlıcan da artık yumurtlamaya başlayacak. Çünkü prensesle çok eşleşti. Arkadaşlar zamanı geldiğinde onları da yatıracağız inşallah. Onlar daha çok küçük. Yumurtlasınlar bir bakalım. Bir tur. Bakalım nasıl yumurtluyorlar. Mesela sarı kız çok direndi. Onu yatırmıyorduk yani. Ama sonunda yatırdık. Pes etmedi. Bakalım onlar da bunun gibi dişli olacaklar mı acaba?
Bakalım zaman neyi gösterecek arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Tekrardan görüşürüz inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşçakalın.